Oo!
Başlasın saldırı!
Saldırı başlasın.
Güç işte.
Sıra uzay gemisinde.
Hepiniz Vilgax'a itaat edeceksiniz. Sizler birer kölesiniz.
Videoya geçmeden önce daha fazla yeni bölümlerin gelmesi için yorumlara iki yazmayı ve bin like barajını geçmeye çalışalım canlarım. İyi seyirler.
Seni sonunda yakaladım Malware. Ve bana Nemetrix'i yapacaksın.
Beni yakalamış olabilirsin fakat yanlışım var. Tek başıma Nemetrix'i asla yapamam. Omnitrix D N A kodlarını çözebilecek Galvan zekasıyla yarışır bir uzaylı gerek. Tek başıma bunu yapamam.
Nasıl halledeceğim? Bekle sen burada. Şimdi ilk olarak Malware'ı ele geçirdim. Sıra uzaylı okulundaki Ben Tennyson'da. Ben Tennyson'ı ele geçirmem gerek. Ve uzaylı okuluna büyük bir saldırı yapacağım. Bu saldırıyla birlikte Ben Tennyson'daki Omnitrix'i ele geçireceğim. Ve Nemetrix'i yapmama gerek kalmayacak çünkü zaten hazır olarak bir Omnitrix'im olmuş olacak. Omnitrix'i ele geçirince de ilk işim senden kurtulmak olacak. Şimdi uzay gemime mesaj gönderiyorum. Uzaylı okuluna büyük bir baskın düzenlensin. Gece vakti, herkes uyurken. Evet çocuklar, derse girmeden önce kayıp öğrenci hakkında bilgilendirme yapmak istiyorum. Arkamda görmüş olduğunuz arkadaşınızı okulda, okulun çevresinde veya herhangi bir yerde görürseniz okul müdürüne bildirmenizi istiyorum.
Ana nereye gitti ki acaba? Kayboldu mu öğretmenim?
Herhangi bir haber alamıyoruz ben. İstersen sen, sen onu okulda aramak ister misin?
Nasıl arayacağım öğretmenim? Nereden bileyim ki onun yerini?
Bak, yine uzaylılardan yaban köpeği aklına gelmiyor. O yüzden bu okula gelmen senin için çok iyi oldu.
Yaban köpeğine dönüşürsen arkamdaki öğrencinin herhangi bir eşyasını koklaman yeterli olur. Onun izini bulabilirsin belki. O yüzden seni müdüre gönderiyorum. Git bakalım müdür bu konu hakkında ne diyecek?
Ay ya uzaylıya dönüşeceksem olur, sıkıntı yok. Tamamdır tamamdır.
Dikkat et Ben.
Tamamdır, merak etme Aço. Öğretmenim çıkıyorum.
Tamamdır, tamamdır. Şimdi biz de derse geçelim çocuklar. Şimdi uzaylı tarihi ilk başlarda.
Oha, işte bu ya. Dersten de kurtulduk arkadaşlar. Şimdi yukarıya çıkalım müdürün odasına ve müdürden izin alalım arkadaşlar. Ve bir de yaban köpeğinin dönüşüm anahtarını alalım arkadaşlar. Ondan sonra yaban köpeğiyle birlikte okulu güzelce bir arayalım tarayalım arkadaşlar. Hop şöyle ben de müdürün odasına gireyim bakalım. Müdür bey, girebilir miyim içeri?
Gir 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 ben. Ne oldu öğretmen bu ders saatinde seni neden buraya gönderdi?
Öğretmenim, öğretmenim, kaybolan öğrenciyi biliyorsunuzdur.
Kaybolma yok. Sadece yerini bilmiyoruz. Okulumda asla bir kaybolma vakasını istemem.
Aynen, yerini bilmediğimiz öğrenciyi yaban köpeğinin üstün sezgileri sayesinde bulabilirim diyorum. Öğretmenim de bunu yapabilirsin dedi. O yüzden geldim.
Bir dakika. Çok doğru diyorsun.
Evet, onun için dönüşüm anahtarını istiyorum sizden.
Peki, peki o halde tamamdır.
Aha, bu ne?
Bu yaban köpeğinin D N A'sı.
Aha, işte bu. Hemen bunu alalım arkadaşlar. Bu D N A ile birlikte istediğim zaman dönüşebilirim değil mi?
İstediğin zaman dönüşebilirsin. Normalde buna izin vermemem gerekiyor fakat bu olağanüstü bir durum. Bunun için sana bu izni veriyorum.
Oh be, istediğim zaman yaban köpeğine dönüşebileceğim. En azından onun güçlü pençeleri var. Hop, şimdi kahramanlık zamanı.
Aha, hadi bakalım şimdi.
Kokuyu alalım. Kokusu için eşyası lazım. A- ama e, nasıl anlayacak ki?
Ne diyorsun evladım, anlaşılmıyor.
Ay, nasıl diyeceğim ben müdüre? <laughs> Of, dur, dur bakalım. Of, eşyası lazım müdürüm, eşyası.
Anlaşılmadı koşu.
Eşyası lazım müdürüm, eşyası.
Anlamadım yaban köpeğindeyken, şimdi veriyorum, al bu kılıç.
Aha, tamamdır. Kahramanlık zamanı. İşte bu. Gel bakalım şöyle bir koklayalım. Aha, tamamdır. İşte bu. Şimdi herhangi bir iz görürsek etrafta Bunu anlayacağız. Aha, aşağı tarafta izler var. Hemen oraya gidelim. Bakın görüyorsunuz duvarın arkasında. Oraya doğru gidelim. Aa, yakınlaşıyor muyuz? Hayır, burada kızlar eğitim görüyor. Burada değil. O zaman şu karşıya geçelim. Yemekhanede kokuları var mı peki? Aha, aha burada da eğitim yapılıyor sanırım. Aynen.
Oğlum, davet edilmedin dersine.
Ay tamamdır, hemen gidelim buradan. Şöyle bakalım etrafta kokularını alalım. Hayır bakın, bakın burada gördüğünüz gibi izler bitti. Demek ki bu tarafa hiç uğramamış arkadaşlar. Buralarda yok. O zaman yakın bir yerlere gidelim. Tekrardan şu kılıcın kokusunu bir alalım. Şöyle. Aha! İşte bu. Kokusunun izine yine rastladık. Açıl kapı. Bakalım bir. Aha! Bakın. Aha bak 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 bak. Burada bilgisayar odası. Bunu hemen söylemeliyim. Eğer bu bilgisayar odanın kamerası varsa müdür bey onlara bakıp yerini bulabilir. Hemen gidelim müdür beyin yanına. Müdürüm müdürüm yerini buldum. En son bilgisayar odasındaymış o kayıp öğrenci. Kokusunu orada aldım. Oradaki kameraları kontrol ederseniz yerini bulabilirsiniz.
Tamam, tamamdır oğlum, çok teşekkür ediyorum. Bu arada aramızda kalsın. Yaban köpeğini istediğin zaman kullanabilirsin. Bu benden sana bir hediye. Bu problemi çözmeme yardım ettiğin için teşekkür ederim.
Aa ne demek ne demek işte bu be. Allah'ım ya çok iyi oldu. Şimdi arkadaşlar Omnitrix'imde kalıcı olarak yaban köpeği var. Güzel güzel çok iyi oldu. Arada arkadaşlar ona dönüşürüz. Dışarıda koştururuz, iyi olur. Akşam olmaya başladı. İyi, bugünü de böyle atlattık arkadaşlar derslere girmeden. Şimdi yatmaya gidelim. Yarın sabah erkenden yeni bir derse girmemiz gerekecek. Hızlıca yurt odamıza gidelim. Bakın en köşede ben kalıyorum. Hızlıca oraya doğru gidiyorum.
Vilgax Destroyer botları hazır efendim. Emrinizle uzaylı okuluna saldırı düzenleyeceğiz.
Çok iyi, çok iyi ama ondan önce Malware'daki D N A kodlarıyla kendimi geliştireceğim. Ne? Nasıl? İşte hazır. Şimdi hadi bakalım. Çık şuraya. Dur. Güç işte. İşte daha güçlü halim. <laughs> <laughs> İşte <laughs> bot,
Emredersiniz efendim.
saldırıya geçin. <laughs> Ben ise Malware'le ilgileneceğim.
Saldırı başlasın.
Başlasın saldırı!
Ha, ne oluyor be? Bu sesler ne?
İmdat! İmdat!
Hepiniz Vilgax'a itaat edeceksiniz. Sizler birer kölesiniz.
Ha, ne oluyor be? Aa! Ah, saldırı altındayız. Oha, uzay gemisi de orada. Çabucak yaban köpeğine dönüşebilir miyim? Dur bakalım. Yaban köpeğine dönüşelim. Hadi. Oo! Oo! Ha? Elmas kafamı. Oo, çok iyi. <laughs> Nasıl oldu bu? Oo, hiç bilmedim ama uzaylı avlama zamanı. Hadi bakalım. Aha burada. Gelin bak. Aha. Hop al bakalım şöyle. Hop yaklaşmayın. Hop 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 hop. Geriye gidin. Yerden kristaller çıktı. Yaklaşmayın. Hop geri çıkın. Hop al bakalım. Hop vurdum vurdum.
OmniTRİX taşıyıcı, OmniTRİX taşıyıcı, hedef belirlendi. Onu yakalayın.
Aha yakalarsınız, kesin yakalarsınız. Hop alın bakalım. Şöyle hop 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 alın bakalım. Hop. Allah Allah, sen ne yapıyorsun? Hop geri çık, sen de al şunları. Hop böyle koca koca kristal atarım kafanıza. Hop hadi al sen de şunu. Hop işte bu, yaklaşamadan ölürsün böyle. Aha gitti arkadaşlar. Şimdi hemen aşağı inelim. Aa çekilin kapının önünde. Allah, geri durun şöyle. Hop Allah'ım. Çek. Ay ben kendimi göremiyorum. Allah geri çık geri çık geri çık. Abi bir dakika, hemen bir kendime bir bariyer oluşturalım şöyle. Hop yaklaşmayın. Oh be oh be. Hop şöyle alın bakalım. Hop şöyle geri çık. Arkadaşlar bu ne? Öleceğim. Allah öyle geri çık. Allah'ım kristal atsam da bir işe yaramıyor. Abo yandım burada. Çekil çekil çekil. Şuradan bir geçebilsem. Hop sizleri şuraya bir sıkıştırayım. Kendimi mi sıkıştırdım? Ah, hayır hayır hayır. Oh be. Şöyle bura. Aa yeter be. Alt taraftan çıksın bakalım. Oh, bu da bir işe yaramadı. Hop. Gel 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 abi o zaman. Yapacak bir şey yok. Şöyle alın bakalım. Beni sıkıştırdılar ama öldüreceğim bunların hepsini. Ah, ah, çık çık çık. Hop Allah. Çık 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 çık. Şöyle gidelim. Hemen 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 şöyle geri durun. Hop bariyer koyduk. Hop hop. Şöyle alın bakalım. Alın. Hop. Allah. Bariyerlerde bir işe yaramıyor. Hop alın bakalım. Hop. Geri dur geri. Allah. Çekilin. Ay arkadaşlar hop. Kaç kaç kaç. Alın bakalım. Aha işe yaradı mı? Yaradı herhalde. Hop.
Şöyle atalım. Hop hop. Vurdum. Hadi gelin bakalım. Hop. Alın şu kristalleri. Aa, al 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 al. Hop yaklaşanı vallahi yok ederim. Hop işte bu. Oh be sonunda azaldılar arkadaşlar. Hop. Aha bunları da yok ettim. Gel bakalım sen de şöyle. Hop. İşte bu. Aha arkama ışınlandı. Hop şöyle bir bariyer gelme. Gelme şimdi seni de şöyle tek tek bir savaşalım. Aha yavaşladım. Bak bak bu da ışınlanma güçleri gelmiş. Sıra sizlerde. Sıra sizde.
Merak etme ben, onlar bende.
Güven.
Hadi gelin bakalım. Şimdi hepinizi yok edeceğim. Aa!
Uyarı, uyarı. Aa!
Aa, hayır ya. Of hepsini ezdi attı. Güven. Of en, işin en eğlenceli kısmını yok ettin.
Sıra uzay gemisinde. Hop! Ah, kaçtı.
Tebrikler ben ve Güven, siz olmasaydınız gece uykumuzda güvenlik sistemlerimiz geçilmiş ve Vilgax'ın kölesi olarak hayatımıza devam edecektik. Teşekkürler çocuklar. Ben önlem olsun diye Omnitrix'e tehlike kilidi yapmıştım. O yüzden elmas kafaya dönüşebildim ve mucizeler yarattım. Teşekkürler ben.
Ne demek müdürüm, ne demek? Aha tehlike bitti. Of ya tehlike bitti. Omnitrix'in süresi de bitti. Of ya neyse güzel. Bugün sıkıcı geçmedi en azından. Çok iyiydi.
Şimdi... Ha, işte başardım.
Efendim, efendim, askerlerimiz başarısız olmuş.
Ne? Başarısızlık hiç sevmem. Her işi benim yapmam gerekiyor senin. Olsun. Ben burada Omnitrix'in ekranını yapabildim. Geri kalanını ise aşama aşama yapacağım. <laughs> Çok az kaldı. Çok az kaldı. <laughs>